Evet, peki şimdi ikinci soruya geçelim arkadaşlar. İzâ hafizat talibu derse itmeenne ala bla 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 el imtihani ala kulli halin denmiş. Peki şimdi İzâ hafizat talib, öğrenci ezberlediğinde, derse dersi ezberlediğinde itmeenne güven içinde olur. Ala şuna dair. O zaman itmeenne ala birlikteliğine hemen bir dikkat çekelim isterseniz. İtmeenne ala birlikteliğine bir şeye dair efendim güven içinde olmak, huzur içerisinde olmak, bir şeye dair güven duymak. Neye dair güvende olur? El imtihan ala kulli hal, her halükarda. Ben Konya'nın Kadınhanı ilçesinde dünyaya gelmişim. Bizim ilçenin kabristanının girişinde, mezarlığın girişinde şöyle bir yazı yazıyordu. Ey insan, sen ala kulli hal öleceksin. Tabi bu cümle Latin harfleriyle yazılmış. Sen ala kulli hal öleceksin. Yani her halükarda. Hal desek, halükar desek, ala kulli hal desek <laughs> kimi Arapça, kimi Farsça. Peki şimdi imtihanı görür görmez insanın aklına ne geliyor? Başarılı olmak, imtihanı başarmak geliyor. Peki şimdi sahip olduğumuz gramatik bilgiyle Bolu şıkkının doğru cevap olmadığını söyleyebiliriz. Doğru mu? Bolu şıkkının doğru cevap olmadığını söyleyebiliriz. Başında el var, değil mi? Tamam. El takısı olmamalı. Peki buradan hareketle Denizli'yi de eler miyiz? Denizli'yi de eleriz. Bolu'yu eledik, Denizli'yi eledik. Geriye ne kaldı? Adana, Ceyhan, Edirne kaldı. Soruları çözerken hep böyle hareket edeceğiz arkadaşlar. Sahip olduğumuz efendim A'yı anlam bakımından eleriz ama gramatik açıdan değil. Önce gramatik açıdan eleme imkanımız olanların tümünü eleriz. Gramatik açıdan. Eleyenler, elenenler elendi. Peki kalanlara anlam bakımından artık şey yaparız, göz atarız. Rusubu da eledik. Niye? Çünkü yani kişi öğrenci dersi ezberlediği zaman sınavda başarısız olacağına dair güven içinde hissetmez kendisini. Bilakis sınavı geçeceğine dair güven içerisinde hisseder. Peki şimdi kelime bilgisiyle hareket ediyoruz artık. Rusup, rasebe, yersubu, rusup, başarısız olmak değil mi? Rasebe aslında bir şeyin dibe çökmesi demek. Rasip dibe çöken. Eğer bu eğitim literatüründe söz konusuysa rasip, nacihan zıttı, başarısız olan anlamında. Geriye kaldı Ceyhan ve Edirne. Peki Ceyhan acaba caize ile içtiyazı birbiriyle karıştırır da yanlış cevap verir mi öğrenci acaba diye düşünülmüş bir hile var orada, bir tuzak var. Caize ile içtiyaz birbirine hani böyle ses bakımından, sesleri bakımından benziyorlar, benzeşiyorlar. Peki bana Ceyhan seçeneğinde yer alan caizenin Türkçe karşılığını yazar mısınız?
Evet, caize. Evet, caize ödül değil mi? Güzel. Peki. O zaman şimdi tamam. Caizenin olmayacağı belli. Ala caizetil imtihan ala kulli hal. Her halükarda öğrenci efendim imtihan ödülüne dair kendisini güvende hisseder değil. İmtihan ödülü diye bir şey yok. Ne var? İmtihanı geçme var. Bu imtihanı geçme de E şıkkında. Efendim. İçtiyazil imtihan. Bugün dersimizi ilk defa takip eden arkadaşlarımız var, hocalarımız var. Onlara şu bilgiyi vereyim. Bu turkuaz rengi ben doğru cevapları işaretlemede kullanıyorum. Yeşil rengi efendim fiil harfi cer birlikteliğini göstermek için kullanıyorum. Efendim sarı rengi dikkat çekmek amacıyla kullanıyorum veya bazen seçenekleri değerlendirirken acaba olabilir mi diye geriye döneceğimiz seçeneğe tekrar buraya dön, tekrar buraya bak, bu şıkkı tekrar gözden geçir anlamında sarı renk kullanıyorum. Bu bilgiyi sizinle paylaşmış olayım teknik bir bilgi olarak. Ala içtiyaz olacak. O zaman اِذَا حَفِظَ الطَّالِبُ الدَّرْسَ اِطْمَأَنَّ عَلَى اِجْتِيَازِ الْاِمْتِحَانِ عَلَى كُلِّ hal. İçtiyazın başındaki hemzenin vasıl hemzesi oluşuna hareketle alectiyazil imtihani diye geçerek okuyacağız. Evet, imtihanı geçmek demek arkadaşlar. İçtiyazul imtihan. Sanki burada bir sanki emin değilim bir not var. Evet. Şimdi bakın içtiyazla ilgili açıklama notum şurada. İçtiyaz bir şeyin boyunca gitmek, bir şeyi geçmek, dağın zirvesine ulaşmak, mesafeyi kat etmek, bunalımları atlatmak gibi anlamları var. Burada geçmek anlamı da söz konusu mastarın, içtazenin mastarının anlamlarının arasında yer alıyor. Üçüncü soruya geçiyorum.